Diğer dört takıma ek olarak.
Yes, this is it. Kaka, please.
Kaka devam ediyor şimdi. Bir sonraki takımı çekecek.
Bodo Glimt.
Bodo Glimt, one of our
Avusturya temsilcisi Sturm Graz 5-0 rövanşta 2-1. Bodo en prestijli turnuvada mücadele edecek. 6469 gün sonra bir Norveç takımı bu turnuvada mücadele edecek.
Çıkmayız inşallah.
Son dakikada Mikkel Brohansen Bodo Glimt adına oyuna girmişti.
İyi bari burada ya.
Galatasaray'ın rakibi oldu ve Galatasaray Bodo ile evinde oynayacak.
Burada. Bodo
Bodo Glimt deplasmanına gitmemek
Sıkıntı mı?
Deplasman çok kötü.
Şüphesiz.
Çok zor.
Gerçekten futbol tarihimiz kuzeyde
Norveç.
Çok mu karlı?
Ve zorlandığımız saha ve hava koşullarıyla dolu. O yüzden Bodo Glimt'in İstanbul'a geliyor olması da yine güzel bir kural.
İyi oraya gitmiyoruz ya. Allah'tan gitmiyoruz. Bu güzel.
Tamam.
Dün Mikkel Brohansen Şampiyonlar Ligi'nde oyuna girdi. En son bir Norveç takımının Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı tarihten 1,5 yıl sonra doğmuş. Mikkel böyle bir başarı elde etti.
Bak tamam, bize çıksın lütfen.
Teknik direktörleri Knutsen yeni bir stadyum istediğini söylemişti. Bu sezon bitince sona erecek kontratı.
Hadi.
Ve rakipleri belli oluyor.
Hayır ya. Bizi bir Bolundik çıkın, bir de Napoli çıksın yeter.
Marsilya, Napoli, Kairat ve Atletik Bilbao.
Napoli çıkabilir.
Galatasaray Bodo Glimt'le de karşılaşacak değerli seyirciler.
Napoli deplasmanı çıkacak sanki.
Yayından önce seninle konuştuk.
Çıkar.
Bir Portekiz ekibi, Hırvatistan ekibi sanırım Şampiyonlar Ligi'nde yapılacak en uzun seyahat gerçekleşmiş
Hadi kanka Napoli.
Olympiakos.
olacak.
Alır mıyız baba biz?
O da olur be. O da olur be. Olympiakos.
Bodo Glimt'le
Real Madrid Barcelona of.
Bodo Glimt'le de iç sahada oynayacak. Liverpool, Manchester City deplasmanı, Eintracht Frankfurt deplasmanı, Atletico Madrid iç saha,
Ah be.
Olmadı ya.
Glimt iç saha. Olympiakos Başkanı Evangelos Marinakis az önce ekranlarınıza yansıdı.
İyi, bunlar birbirleriyle.
Derby between Greek speakers.
Benfica Astana yaptı o yolculuğu.
Very good. Let's go.
Tabii Baybars, yolculuklar da bu işin bir parçası.
Gerçekten bir parçası ama oyuncuların
Napoli.
formunda, saha ve hava koşullarına alışmasında çok etkisi var.
Ajax.
Ajax şimdi.
Side in
Ajax.
Bu turnuvadaki en başarılı Hollanda ekibi. 1970'lerde ve sonrasında 1980'lerde Galatasaray
Galatasaray.
Sıçtık.
Ajax'la oynayacak ve maç Hollanda'da.
Nerede?
Deplasmanda Hollanda.
Ajax Galatasaray eşleşmesi değerli seyirciler. Galatasaray'ın bir başka rakibi de Ajax oluyor. Böylece Galatasaray'ın rakipleri belli oldu.
Biz bittik galiba.
İki rakibi kaldı.
Biz bittik.
Bizim tamam.
Galatasaray'ın çekilecek
Hayır, Ajax'tan bittik diyorum.
rakipler.
Ajax kim oğlum ya?
Gerçek bir Şampiyonlar Ligi deneyimi yaşayacak Galatasaray.
Yenilmiştik ya. Kazanmış mıydık? Yenilmiş miydik?
Ajax'la biz oynamadık ki.
Oynadık ya bir kere.
Kura diyebiliriz.
Hatırlıyorum ha. Geçen sene iki
Oynadı ya.
Hünkar, yani bu takımlar arasında zaten zor olmayan yok. Umuyoruz ki Galatasaray'da diğer takımlar rakipleri için zor bir kura olacak bundan sonrasında da.
Napoli gelmedi.
Bundan önce olduğu gibi.
Avrupa Ligi'nde Ajax'ın 2-1'lik galibiyeti vardı. Osimhen 90+4'te attığı gol vardı. Şimdi bir
Napoli çıkacak şimdi bak.
Deplasmanda yine Galatasaray Ajax deplasmanında olacak.
Bir Napoli çekmedi ya.
Dileriz, umarız alacak.
Bütün ümidimiz o yönde.
PSV Eindhoven Bayern Münih'le içeride, Atletico Madrid'le içeride, Napoli ile Union Saint-Gilloise'la içeride oynayacak. PSV'de Ron Berger ekranda, ekranın yakın kısmında başkan, PSV Eindhoven başkanı ekranlarınıza yansıdı değerli seyirciler.
Only one to complete
Ve Kaka artık Napoli
Geriye sadece Napoli kaldı.
Napoli'de Sassuolo'yu 2-0 yenerek Serie A'ya başladı. Antonio Conte, Kevin De Bruyne, Anguissa orta sahasıyla çıktı. Roberto Politano, McTominay orta saha Napoli. Karabağ'da zor bir diyebiliriz.
Karabağ kim ya?
Karabağ Napoli deplasmanına gelecek değerli seyirciler.
Karabağ Azerbaycan takımı.
O zaman Napoli aldı ya.
Ne aldı?
Şeyi.
Şimdi artık Galatasaray'ın son iki rakibi
Karabağ'ı. Pot 4.
İki rakip kaldı.
belli olacak.
O da acaba kim çıkacak? Çok merak ediyorum.
Şu ana kadar
Onto our final pot, and this one includes three Champions League debutants, as well as teams from Spain.
Manchester City, Liverpool, Eintracht Frankfurt, Atletico Madrid,
Kopenhag var.
Bodo Glimt ve Ajax'la eşleşti. Burada ilk kez bu turnuvaya katılacak takımlar var değerli seyirciler.
Monaco var. Monaco'yu alırız.
Singo Galatasaray'ın yeni transferi, Jakobs'la takım arkadaşıydı şüphesiz. Jakobs da çok sevinmiştir.
Biz varız.
Galatasaray temsilcimiz burada mücadele edecek. Geçen sezondan Abdülkerim ve Yunus'un gol sevinci
Ne oldu ya?
Ne?
ekranlarınıza yansıdı.
Oha! <laughs>
UEFA Süper Kupa, UEFA Kupası 2001'de dünya bir numarası takımlarda Galatasaray'dı ve Şampiyonlar Ligi'nde 17 kez gruplarda yer almıştı.
Biz nasıl çıktık ya? Çıkabilir miyiz baba böyle?
Lig aşamasında geçen yıl Young Boys'a elendiği için yer almamıştı.
Birincide ne oldu? Birinci ben gördün mü?
İkinci kez yeni formatta ve ilk kez mücadele ediyor. Yeni formatın ikinci sezonunda ilk kez mücadele edecek
Bu kim? Pasfo FC.
Bu Pafos Rum, Kıbrıs, Güney Kıbrıs.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde 17 kez mücadele etmiş
Güney Kıbrıs.
Allah'ım tövbe.
Galatasaray. Kairat Almatı, onlar da yedek kaleci Remmi'nin olağanüstü
Bu Kairat Almaty, bu da Kazakistan.
Tamam.
performansıyla burada mücadele ediyorlar bir anlamda.
Biz çıktık.
Hadi bakalım.
Ve Pafos, Union Saint Julius, Kairat, Bodo Glimt ilk kez burada mücadele eden takımlar.
Kupa var ya çok güzel gözüküyor.
Kairat için de olağanüstü bir hikaye yazıldı şüphesiz. Kairat Almatı Celtic'le mücadele etmişti değerli seyirciler ve Anarbekov, kaleci Anarbekov zaten UEFA'da onu seçmiş. Penaltılarda kurtarışlarıyla takımını buraya getirdi.
Çek bakalım Galatasaray'ı.
21 yaşında Temirlan Anarbekov.
Bir şey yapmasın.
Onlar da kendileri için çok güzel bir hikaye
Atletico Kulübü çekti o.
Atletik Bilbao.
yazıyorlar.
Atletik Bilbao.
Athletic Bilbao ile başlıyoruz.
Ya çıkmasın ya. Çıkmasın ya. Bir tane yeter ya.
Paris Saint Germain, Dortmund, penaltı
Dua et o zaman baba çıkmasın.
Bir tane yeter ya.
Sporting Slavia Prag şu ana kadar Atletik
Çıkmasın ya. Oh be.
O
Oh
rakipleri
çıkmadı.
be.
Karabağ ve Newcastle geldi değerli seyirciler.
Oh be. Çok iyi ya.
Atletik Bilbao'da Nerea Ortiz Olarra
İyi yırttık. Vallahi iyi yırttık.
Yenilir miydik baba?
hanımefendi, birinci başkan vekili ekranlarınıza yansıdı.
Hayır. Şöyle bir tane İspanyol takım var.
Atletik Bilbao'nun başkan vekili Nerea Ortiz Olarra.
Daha kolay rakipler var torbada.
Bakalım Galatasaray çıkınca ne olacak?
Atletik Bilbao'nun çıkmaması iyi oldu.
Karabağ çıksa var çok iyi olur.
Karabağ.
Karabağ.
Hah, bunun rakibi olabilir.
İşte bu lütfen ya.
Karabağ
Allah'ım inşallah bu çıkar ya.
son dakikalar Celtic mücadelesinde nefesimizi
İnşallah.
Hadi inşallah.
tuttuk gerçekten.
Hadi kalk.
Hele bir pozisyon ki son dakikada kalecimizin
Hadi İbrahim hadi. Hadi.
Be.
çıkardığı o anlarda heyecan katsayısı çok
Kopenhag.
Ya.
yüksekti ve Karabağ'ın rakipleri ekranlarınıza yansıdı değerli seyirciler.
Ya Karabağ olmazsa ya. Daha iki tane var neyse.
Karabağ Ferencvaros'u geçti.
Buraya geldi ve
Galatasaray çık bakalım ne oluyor.
O kurtarışı direkt dibinde. Kurban Gurbanov ve oyuncularına başarılar.
Monaco.
Yeneriz ya, olabilir değil mi baba?
Ve belli olacak.
Şey de olabilir o. Neydi?
Yapacak bir şey yok. Çıkmasa iyi.
Ajax, Napoli, Kopenhag, Bilbao ile eşleşti değerli seyirciler.
Çıkmasa iyi. Ya.
Galatasaray Monaco'nun rakibi.
Yeter la.
Ve Singo'dan bahsettik. Monaco'dan transferlerinden bahsettik Galatasaray'ın.
Ya çıka çık şimdi. O Karabağ çıksa daha iyiydi.
Bak Singo'yu Monaco'dan aldık.
Değerli seyirciler.
Monaco çıktı.
Deplasmanda oynuyor.
Monaco'da oynanacak yani.
Bir de-
Kopenhag çıksın ya.
Çekildi.
Ya da şu ne bir şey.
Monaco'da oynanacak bir mücadele. Galatasaray Monaco deplasmanına gidecek ve
Aa.
Galatasaray.
Turkish.
Şu an çektiği takım Galatasaray.
Newcastle olmayacak.
Turkish.
Son
Oha bakayım. Gördüm baba.
Ya şu Pafos.
Galatasaray'ı tebrik ediyoruz.
Pafos.
Ve son rakibimiz Union
Ha,
Yener miyiz?
Also hosting Union
Metin Öztürk, Dursun Özbek, Abdullah Kavuşçu.
Yeneceğiz tabii.
Burada Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek büyük bir heyecanla takip ediyor.
Takımlar belli oldu.
Saint Gilloise İstanbul'a geliyor ve son takım olarak
Pafos da Kayrat denk gelmedi ya.
listeye yazıldı.
Saint Julius eşleşmesi oldu.
Manchester United niye çıkmadı baba?
Belli oldu böylece. Baybars Galatasaray'ın rakipleri
Oğlum yok yok. Aa, Şampiyonlar Ligi'ne katılmamış adamlar ya.
birlikte zor bir kura.
Hala ya 5 defa
Tamam.
Çok ciddi rakipler var. Çok özel Şampiyonlar Ligi geceleri izleyeceğiz.
Rakiplerin hepsi zor. Burası Şampiyonlar Ligi. Burada kolay maç zaten yok ama hem galip geldiğimiz hem de güzel futbol izlediğimiz bir yıl diliyoruz.
Liverpool, Manchester City, Eintracht Frankfurt, Atletico Madrid, Bodo Glimt, Ajax, Monaco ve Union Saint Gilloise değerli seyirciler. Galatasaray'ın rakipleri oldu. Galatasaray Union Saint Gilloise'ı evinde ağırlayacak, Bodo'yu evinde ağırlayacak. Açıkçası evinde Union Saint Gilloise Bodo maçları
Kesinlikle kazanmamız gereken ve hiçbir şekilde bir beraberliğe bile tahammülümüzün olmayacağı maçlar.
Atletico Madrid içeride, Ajax deplasmanı, Manchester City deplasmanı, Liverpool içeride.
Ben en çok Liverpool maçını dört
Kopenhag çıktı. Aa.
Pafos FC.
Pafos Kıbrıs Rum kesiminden buraya.
Kritik golle
Aa, bunlar da Bayern Münih sıkıntı var ya. Bayern Münih bunları alır ha.
geldiler.
Kesin Bayern Münih bunları alır.
Ve şimdi onların da rakibi belli olacak.
Hayır çık.
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipleri belli oldu. Bir kez daha ifade edelim değerli seyirciler. Birinci torbadan tabii iki Premier Lig ekibi çekti Galatasaray. Manchester City ve Liverpool.
Bir içeride bir dışarıda oynayacağımız maç. Liverpool İstanbul'a geliyor. Galatasaray deplasmanda, City deplasmanda gidecek.
Eintracht Frankfurt ve Atletico Madrid'ti. İkinci torbadan çekti Galatasaray. Üçüncü torbadan Bodo ve Ajax geldi.
Nasıl su?
Union
Lütfen Allianz
son torbadan geldi.
Bir şey çekiyorum.
Ve Monaco.
Monaco son torbadan geldi. Başarılar Galatasaray'a.
Uzun bir yolculuk hepimiz için güzel bir Şampiyonlar Ligi serüveni diliyoruz.
Ve Kairat Almatı burada mücadele edecek. Ekranlarınıza yansıdı değerli seyirciler. Askar Yesimov CEO'su Kairat'ın gülümsüyor Kairat'ta Real Madrid'le içeride oynuyor. Olympiakos'u ve Pafos'u ağırlayacak ve Brugge'ü ağırlayacak. Gol zor atan ama zor da yiyen bir takım görüntüsünde eşleşmelerde
Hayır ya.
Esas sahne bundan sonra tabii ki.
Değerli seyirciler, Şampiyonlar Ligi'nde ilk maç haftasında Avrupa'da Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde maçlar olmayacak. Avrupa Ligi haftasında Şampiyonlar Ligi'nde maçlar olmayacak. Konferans Ligi'nin son haftasında da yine Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde maç olmayacak. Maç tarihlerini de sizlere hatırlatalım. 16-18 Eylül 2025 ilk maçlar, 30 Eylül 1 Ekim ikinci maçlar, 21-22 Ekim üçüncü maçlar, 4-5 Kasım, 25-26 Kasım, 9-10 Aralık, 20-21 Ocak ve 28 Ocak'ta lig aşamasında son maçlar olacak. Çeferin ve Figo.
Will do it from all of us here.